Herkese merhaba arkadaşlar. Teknobuddy'den bugün PES iki bin yirmi birin bypass'ını e, yapımını göstereceğiz arkadaşlar. D L C yedi sıfır için önceden video çekiyorum çünkü sürekli on sekiz yaş kısıtlamasına geliyorum. Siz sadece yapmış olduğum şeyleri yeni link koyacağım oraya. Güncel bypass dosyasını koyacağım ve onu indirip yapacaksınız arkadaşlar. Tarih on yedi Haziran. E, bir hafta Perşembe sonra bir hafta sonra Perşembe günü e, bypass çıkacak, daha doğrusu e, güncelleme gelecek PES'e. Ve sonra bypass e, yapıp oynayabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi yapmanız gerekenler arkadaşlar. Şimdi şurada e, benim önceki videomdaki şey bypass linkini kullanacağım arkadaşlar. Size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şöyle şurada bir link vermiştim. Bu videonun altına da e, tarih geldiğinde güncellemiş bir şekilde bypass atacağım arkadaşlar. Çok basit bir işlemi var zaten, yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Buraya girdikten sonra arkadaşlar ben robot değilim diyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, click here to continue diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tekrardan kapatıyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu da kapatıyorsunuz. E, bu sefer basışta bir yere daha atacak arkadaşlar. Burada on saniye bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. E, çünkü bu kadar çok izleyenler oluyor. Son iki videomundaki bypass videolarındaki yaş kısıtlaması yüzünden izlenmedik. Evet, bu doğrudur. Ama e, sizden bu emeğimizin karşılığınızı almak istiyoruz arkadaşlar. Abone olsanız yeterlidir. E, şurada e, continue diyorsunuz arkadaşlar. Download link here basıyorsunuz arkadaşlar. Yine böyle bir şeye atıyor. E, bundan sonra da basit bir işlemimiz daha var. Get link'e basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tekrardan basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tekrardan basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi linki buradan e, girmiş oluyoruz. İndirmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Dosya download now diyor. Basıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada işimiz kalmadı. E, şu an e, buradaki bypass dosyası güncel bypass dosyası olarak görünüyor arkadaşlar. Bu bypass dosyasını içine giriyoruz arkadaşlar. İçindeki dosyaları çıkartıyoruz. Şöyle yapıp ya da direkt e, sağ tıklayıp çıkartabilirsiniz. Ben şu an böyle yaptım. Sonra arkadaşlar Steam'e girmemiz lazım.
Evet, buradan arkadaşlar dosya konumuna gitmemiz lazım PES iki bin yirmi birin. Şöyle yapalım. Yönet. Yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Ve karşınıza böyle P E S'in konumu çıkıyor. Şimdi, şimdi bende daha çok mod olduğu için, birçok mod olduğu için FIFA, PES FIFA Global'ın e, bir modu var arkadaşlar bende. Ondan dolayı e, böyle görünüyor. Normalde size daha az görünecek. Şimdi e, vermiş olduğum linkin içindeki dosyaları e, şöyle şuradan açıp şunları buraya atıp arkadaşlar e, hedefteki dosyaları değiştireceksiniz. Şu an ben e, mod yaptığım için, farklı bir mod yaptığım için zaten güncel bir bypass olduğu için gerek duymadım. Sonra arkadaşlar oyuna gireceksiniz. Şu an
Şimdi oyuna giriyoruz. Direkt girelim şuradan PES yirmi bire. Ve açılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bildiğimiz PES iki bin yirmi bir D L C altı sıfır paketiyle birlikte. Oradaki PES FIFA Global yazısı o ayrı bir şey, mod olduğu için moda gerek yok şu an. Ben size bypass anlatıyorum. Yakında video gelecektir. Şu an düz e, bildiğiniz PES yirmi bir. Evet arkadaşlar, şu an bundan ileri girmeyeyim çünkü uygun olmaz. Ses var, videonun sesi, oyunun sesi olduğu için telif yiyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın, esenle kalın.